Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Hisse senedimizi anlatmadan önce hemen bir yasal uyarımızda bulunalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen banka, bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Geri kalanı suçtur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizim de anlattığımız hisse senetleri arkadaşlar e, yatırım tavsiyesi değildir. E, kesinlikle alacağınız hisse senetlerini kendinizin araştırıp e, o şekil almanız daha iyidir ve daha makbuldür. En azından yanlış yönlendirmelere mahal vermezsiniz. Ee, arkadaşlar bugün baktığımız zaman e, borsamız yüzde otuz, yüzde otuz bir şu anki fiyatta e, bir değer yüzde sıfır nokta otuz, yüzde sıfır nokta otuz birlik bir değer kaybı yaşamakta. Yanlış söylemeyeyim, yüzde otuz bayağı bir yüksek oluyor çünkü. E, yüz dokuz bin beş yüzlerde gidip gelmekte e, borsamıza baktığımız zaman. E, bugünkü hisselerimizde Bayrak Taban e, Sanayi arkadaşlar. Neden derseniz e, açıldığı günden beri, yani ilk e, borsaya girdiği günden beri her gün üstüne yüzde on değer kataraktan e, yükselmekte ve e, şöyle söyleyeyim, satıcı kısmına baktığım zaman zaten satışların olmadı. Alıcı kısımlarda baktığım zaman bayağı bir alıcının oldu. Fakat e, satış olmadığından dolayı büyük ihtimal bu arkadaşlarımızın emirlerinin iptal olacağı e, gözüküyor. E, tabii şöyle bir şey yoksa belli bir e, hisse senedi piyasaya sürülüp hepsi bit, bitiyor mu bitmiyor mu onu bilmiyorum. Atıyorum mesela günde yüz bin lot diyelim piyasaya sürülüyor. Ona göre mi alım yapılıyor veyahut da ona göre mi satış yapılıyor? Çünkü satıcı ben şimdiye kadar görmedim. Sürekli alıcı kısmında bir alıcı var. Eğer ona göre yapılıyorsa yüz bin lot bittikten sonra bu değerlerde kalıyordu. Zaten satış olmadığından dolayı da eğer lot adedi bitmişse bu fiyatta kalır. Yarın da artık nereden nerelere çıkar veyahut da düşer mi hep birlikte görüp e, inceleyeceğiz. E, şimdi ilk açıldığında, e, ilk daha doğrusu borsaya girdiği zaman üç altmış değerinden bir borsaya girdi. Daha sonrasında zaten bugün baktığımız zaman yüzde dokuz nokta doksan dörtlük bir değer kazancıyla altı doksan yedilik e, bir fiyata geldi. E, şöyle hemen ben Bayrak'ın kendi sitesine girdiğim zaman zaten değerli yatırımcılarımız sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi tarihinde BIST ana pazarda bayrak kodu ile e, işlem görmeye başlıyor. Bilgilerine sunarız e, diye, yani altıncı ayın dördünde arkadaşlar e, borsamıza giriş yaptı ve işlem görmeye başlamış. Nereden bakarsanız bir yani bugün ayın on beşi, on bir günlük bir süre var. Hani hafta sonları çıktığım zaman bir sekiz dokuz günlük veyahut da atıyorum bilemediniz yedi günde bu e, fiyatlara gör-, gördü. Şimdi sitesine girdiği zaman Türkiye Bayrak E B T ile koşuyor. Sahip olduğumuz teknolojik altyapı, tecrübe ve entegre tesisimiz ile prestijli markaların taban üreticisiyiz. E, ayakkabı tabanları ürettiklerini görmekteyiz. Tabanın teknolojik haritasını vermişler. İşte ka-, kauçuk taban, İşte T P O, T P O ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neymiş? Poliüretan ve termokauçuğun özel enjeksiyon sistemiyle birleşiminden oluşur. Hafiftir ve kaymama özelliği vardır. İşte E V A taban ve boya olmak üzere, ne, olmak üzere çeşitli taban çeşitleri var. Şimdi e, kurumsala girdiğimizde hakkımızda kısmına baktığımız zaman zaten arkadaşlar hangi sayfa açarsanız açın duyuru geliyor yani. Ekrana direkt yansıyor diye bilginiz olsun. Yani e, kendi sitelerinde de duyuru yapıyorlar. Şimdi bin dokuz yüz doksan dört yılında plastik enjeksiyon imalatı plastik sektörüne giriş yapan şirketim, yani plastik sektörüne giriş yapmış. bin dokuz yüz doksan yedi yılında taban sektörüne geçiş yapmışlardır. Önce P V C taban imalattan büyüyen Bayrak E B T taban, ardından termo taban imalatıyla kapasitesini büyütüp gün geçtikçe sektördeki yerini sağlamıştı, sağlamlaştırmıştır. Yani şöyle söyleyeyim, şirket arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dörtten beri faaliyette, fakat bin dokuz yüz doksan yedi yılında yani plastik enjeksiyondan e, tamamen taban sektörüne geçmişler. Şimdi gelişen teknolojileri ve müşteri tercihlerini zamanında analiz edip iki bin on üç yılında Türkiye'deki ilk falyon E V A taban tesisini kurarak ve bir ilki imza atan tabak Bayrak E B T taban günlük kapasitesi yirmi bin çift falyon E V A tabana çıkarmış. Yani günlük yirmi bin çift e, taban üretiyorlarmış. İşte falyon taban ile kaliteyi, konforlu ve rahatlığı ön planda tutarak tabanda yeni bir trendin de önünü açmıştır işte şeklinde açıklamaları var. Ee, şöyle söyleyeyim, e, yatırımcı ilişkilerine girdiği zaman fon kullanım raporu, özet bilgiler, fiyat tespit raporu. Şöyle fon kullanım raporuna bir girelim. Bakalım ne var ne yokmuş. Şimdi fon, hemen şu duyuruyu kapatalım. Ne diyor? Şimdi Bayrak E B T taban sanayi. Bir yan çevirmem lazım, kusura bakmayın telefon. Ne diyor? Evet, Taban Sanayi Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu şirket merkezinde toplanarak gündem gereği yapılan müzakere ve oylama sonucunda işte bir oylama yapmışlar. Hemen e, yatırımcı ilişkilerinden finansal raporu ben görmüştüm yanlış değilsem. Pardon, faaliyet raporu görmüştüm çünkü finansal raporu daha kapa bildirilmedi. Faaliyet raporu neymiş? Faaliyet raporu da arkadaşlar şöyle: Bayrak E B T taban işte bir Ocak otuz bir Aralık iki bin on dokuz dönemi faaliyet raporuymuş. De başka da bir şey yok yani, bastığım zaman gözükmüyor. Ya da şöyle bir aşağı doğru mu? Aynen, aşağı doğru indiğimiz zaman varmış. Yazılar e, okuyamayacağım arkadaşlar. Çok ufak, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi e, haberlere, kap haberlerine falan baktığımız zaman aslında e, finansal raporu ve faaliyet raporu yayınlanmamış. Büyük ihtimal iki bin yirminin ikinci çeyreğinde finansal raporlarını ve faaliyet raporlarını yayınlarlar. Daha detaylı inceleme e, de bulunabiliriz. Öyle söyleyeyim. Şimdi haberlere geldiği zaman dün e, baktığımda arkadaşlar Borsa İstanbul A Ş'nin duyurusu var on sekiz otuzda. E, şöyle diyor, on iki sıfır altı iki bin yirmi on sekiz otuzda da Bir e, gözetim ve denetim altına almışlar bu kadar yükselmesinin sebebinin ne olduğu açısından. Belli başlı kısıtlamalar getirmişler. Hemen buradan değil de şuradan üç ay süreyle hemen buradan bakalım daha iyi. Arkadaşlar bayrak payında üç ay süreyle mevcut aç, açığa satış yasağına ilave olarak, yani açığa satışın yanında e, kredili işlem yasağı, brüt takas, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması, yani açılış, kapanış ve tüm tek fiyat bölümlerinde emir toplama süresi boyunca fiyat, miktar ve diğer bilgilerin yayının kısıtlanması ve bayrak <clears throat> pay piyasasında emir iptalinin emir miktarı azaltım ve emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması önleyici tedbirleri uygulanacaktır. E, artı bayrak piyasası payının piyasasında gerçekleşen işlem nedeniyle bayrak payında on beş sıfır altı iki bin yirmi tarihinden itibaren, yani bugünden geçerli olmak üzere üç ay süreyle mevcut açığa satış yasağına ilave olarak kredili işlem yasağı, brüt takas, e, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması, açılış, kapanış ve tüm tek fiyat bölümlerinde emir toplama süresi boyunca fiyat, miktar ve diğer bilgilerin yayının kısıtlanması ve bayrak pay piyasasında emir iptalinin emir miktarı azaltımı ve emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması önleyici tedbirleri uygulanacaktır. Önleyici tedbir uygulanmış, yani uygulanması mı gerekiyordu? Yani şöyle söyleyeyim, altıncı ayın dördünden girdiği günden beri yüzde on değer katıyor. Ve şu an büyük ihtimal bütün borsacıların da gözü bu hissenindedir diye düşünüyorum. Kendi açımdan düşünüyorum. Ee, dediğimiz gibi zaten satış kısmına baktığımda satıcı yok, hep alıcı, da, alıcıdan oluşuyor. E, alabiliyorlar mı? Büyük ihtimal alamıyorlardır diye düşünüyorum. Şöyle, şöyle söyleyeyim. Ben de bugün bir deneme amaçlı altı doksan yediden bir lot, tek lot almak istedim. Ee, ilk başta bana şöyle bir uyarı verdi. Bugün aldığınız hisse senedini bugün satamıyorsunuz. Yarın işte borsamız açıldığından itibaren satabilirsiniz şeklinde bir uyarı verdi. Fakat alabildim mi? Alamadım. Emir iptal de yapamadığından dolayı öyle kaldı. Ee, T ikiye yönlendirdi paramı. Yani param da T ikide kaldı. Öyle söyleyeyim. Misal bazı arkadaşlar soruyor T iki'ne. Arkadaşlar alamadınız. Mesela atıyorum hisse senedi alamadınız. Paranız T ikiye yönlendiriyor. Bir gün veyahut da iki gün sonra normal hesabınıza geçiyor. Aklınızda, aklınızda bulunsun. Arkadaşlar dediğim gibi altıncı ayın dördünde e, işlem görmeye başladı. üç altmıştan işlem gördü. Bugünkü değeri yüzde dokuz nokta doksan dörtlük bir değer artışı altı doksan yedi. Yarın veyahut da diğer gün tekrardan üstüne katar mı veyahut da atıyorum belli bir yerde dur deyip e, bir aşağı satış olur mu? E, hep birlikte görüp bakacağız. Fakat dediğim gibi açıldığı günden beri yüzde on üstüne değer kataraktan devam etmekte. Ee, yükselmesine devam eder mi, etmez mi veyahut da atıyorum düşer mi, düşmez mi bilmiyorum. Veyahut da ne kadara, nerelere kadar veyahut da kaç fiyatı atıyorum ne kadar olana kadar yükseltecekler. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ee, bugünlük benden videom bu kadar. Ee, şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma beğenip, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizin, hepinize bol kazançlar. Allah yar ve yardımcınız olsun.